Herkese merhaba. Bugün nefis mi nefis, ağızda dağılan elmalı tarçınlı kurabiye yapıyoruz. Haydi başlayalım. 2 su bardağı un, 100 gram tereyağı, 1 yumurta, 4,5 yemek kaşığı toz şeker, 1 tutam tuz, 1 paket şekerli vanilin, yarım paket kabartma tozunu iyice karıştırıp hamur haline getiriyoruz. 4-5 dakika yoğurduktan sonra sert hamur elde etmiş oluruz. İç harcı için geniş bir tavaya bir avuç cevizi kokusu çıkana kadar kavuralım. 2 yeşil elmanın kabuğunu soyup rendenin büyük gözünden geçirerek toz şeker ve tarçını suyunu çekene kadar kavurup soğutalım. Hamuru açmak için iki ayrı büyüklükte yağlı kağıt kullanacağız. Hamuru yuvarladıktan sonra merdane yardımıyla iyice açalım. Ardından saate böler gibi keselim. Her çeyreği 3 parçaya ayıralım. Ardından bir tatlı kaşığı iç harcımızdan alıp rulo yapıp fırın tepsisine dizelim. 180 derecede alt üst ayarda önceden ısıtılmış fırında 15 dakika pişirelim. Bu hamurdan 12 tane nefis kurabiyemiz oluyor. Dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.